<laughs> Yan 2 milyon.
200 万，200万，200万，百。
Hadi bakalım. Ağzından bal akıyor beyi. Hatun ağzından bal akıyor be hatun. Burada biraz daha bez olanlar var. Bunların da fiyatları en ucuz olanı arkadaşlar. Şurada yazıyor 70 Amerikan doları. Bunu ilk defa bu videoda gösteriyorum. Ben gezmeye devam ediyorum. Çocuk gibi hissettim kendimi ya böyle alışveriş merkezi bomboş olunca.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu saat kaçta çekiyorum biliyor musunuz? Tayvan saatiyle 11.30'da falan çekiyorum. Gece yarısı oldu. Normalde ben bu videoyu aslında hazırlamayacaktım. Fakat sonra burada gezerken yorgun halimle düşündüm ki ya dedim ben bir video çekeyim. Neden çekmiyorum ki? Alışveriş merkezindeyiz ve kimsecikler yok. Neden yok? Herkes tabii ki evine gitti. Şu anda biz bir tane daha reyon açıyoruz. Türk reyonu, Türk ürünlerini tanıtacağız. Daha önce biliyorsunuz bu videolardan size yapmıştım. Hatta şöyle döneyim. Reyonumuzu size göstereyim. Reyon hazırlıkları şu anda sürüyor. Dizayn yapan arkadaş, eşim orada. Ben de böyle alışveriş merkezinin içerisinde gezerken bomboş ortalık. Dedim ki ya bir video çıkarayım. İnsanlara, beni takip edenlere, Uzakdoğu'yu sevenlere buraları dedim anlatayım. Bugünkü videoda reyona odaklanmayacağım. Onu zaten daha önce size anlattım biliyorsunuz. Bu bizim ikinci reyonumuz. Yine Türk ürünlerini satacağız, gül suyunu satacağız, havlularımızı satacağız, diğer Türkiye'den getirdiğimiz ürünleri satacağız. Ama bugünkü videoda ben buna fazla zaman ayırmak istemiyorum. Daha önce zaten anlattım. Şimdi bu kadar boş bir alışveriş merkezi görmüşüm. Kimsecikler yok. Dedim ki alayım elime kamerayı. Bu da kamera da değil ha, telefon. Direkt telefonla çekiyorum. Buradaki dedim ortamı size göstereyim. Neler satıyorlar? Neler var? Kaç para? Bunlardan bahsedeyim. Umarım eğlenirsiniz. Ben yine heyecanlı heyecanlı anlatacağım. Sizler de hem eğleneceksiniz hem de burada neler satıldığını öğreneceksiniz. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Alışveriş merkezinde kimsecikler yok. Bu kadar güzel bir ortam bulmuşum. Ben de devam ediyorum çekmeye. Bakalım başka neler satıyorlar. Biz küçükken böyle şeyler vardı bilir misiniz? Örgüler, örgüler. Çok severlerdi o zaman. Tabii 80'li yıllar, 90'lı yıllar böyle rahmetli halam örerdi, örer, örerdi, örerdi. Teyzelerim falan örerdi. Anneannem örerdi rahmetli. Burada bunları gördüm. Ne kadar güzeller ya. Bakarsınız şunların renkleri böyle bana Anadolu kültürünü <laughs> böyle tekrardan yaşattı. İçeride de farklı Tayvan dizaynı kıyafetler satıyorlar. Ama inanın fiyatlarını bilmiyorum. Üzerlerine falan çok fazla da oynamak istemiyorum. Çünkü her yer gizli kamera. Bakamıyorum fiyatlarına ama şöyle kenardan köşeden biraz bakmaya çalışacağım. Acaba kaç paralar diye şöyle bakacağım. Bir tanesini gördüm. Şuradan bakarsak anlarız zaten kaç para olduğunu, üzerinde yazıyordur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, şunun fiyatı Şunun fiyatı yaklaşık 70 Amerikan doları. Böyle güzel güzel kıyafetler var burada. İlginç kıyafetler. Ben gezmeye devam ediyorum. Çocuk gibi hissettim kendimi ya böyle alışveriş merkezi bomboş olunca vallahi şurada bir tane yatak var, üzerine atlasam. <laughs> Ama kameralar var. <laughs> Kameraya çıkarım, ondan sonra yarın da haberleri çıkarım. Derler ki Ufon boş yatak buldu içine atladı. Ya akşam akşam şimdi böyle bir anda enerji geldi ya. Normalde yemin ediyorum uykuluydum. Çok uykuluydum. Hani bir video çekeyim çekmeyeyim derken aldım elime telefonu. Çekeyim dedim yani alacak. Sizler de sağ olun izlersiniz diye ümit ediyorum. Burada da kokular var. Evet, kokular var. Sprey kokular var. Şöyle küçük bir şişesini fiyatına baktım. 12 Amerikan dolarına satıyorlar. Burada kokular böyle kokular. Ondan sonra altta ne onlar? Sabunlar, sıvı sabunlar falan var. Yine ben bu tarafa geçiyorum ama bu taraf köpek. Bu taraf köpeklerle ilgili ürünler var. Yemekler, köpek mamaları. Evet, köpek mamaları var. Chicken yazıyor, lamb yazıyor, beef yazıyor. Bir sürü köpek maması. Fiyatlarını görmedim ama bunlar da öyle çok pahalı değildir tahminimce. 10-15 Amerikan dolarlarına satıyorlardı. Tayvan için söylüyorum. Bu arada Tayvan'da hani 10-15 dolar artık normal. Tayvan'ın da geliri şöyle söyleyelim. Normal bir insan Tayvan'da genellikle 1200-1300 Amerikan doları falan kazanır. Yani bu çok şey derler ya böyle ortalama. Yine burada böyle ne oluyor? Saçlarla ilgili şeyler var. Hiç anlamam çünkü neden <laughs> anlamadığımı zaten siz de görüyorsunuz. Kafada saç yok. Nasıl anlayayım? Oradaki olaylardan conditioner yazıyor, shampoo yazıyor, bilmem ne. Hiç işim olmaz. Evet arkadaşlar, çantalar var burada. Şu çantanın fiyatı, bu çantanın fiyatı yüksekmiş yahu. Uf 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 uf. 200 dolar falan yüksek. Yine böyle çantalar, deri çantalar. Hep bunlar el yapımı. Burası tam böyle şehrin göbeğinde bir alışveriş merkezi. İnanılmaz kalabalık olur. Biz de burada bir tane reyon açacağız. Yani bir günlük ama. Yani bir günlük etkinlik yapacağız. Biz de onun hazırlıklarını yapıyoruz şu anda. Eşim orada. <laughs> Eşim de diyecek ki bu gene ne anlatıyor? Anlatıyorum ya. Seviyorum anlatmayı. Ha bakın bu ünlü. Bakın bu ünlü. Bu bir içecek sanırım. Bakın ne yazıyor üzerine. Şöyle okumaya çalışacağım. Uncle Lemon yazıyor. Bu bir limon içeceği. İçine atıyorsunuz. Böyle ne diyeceğim, tablet gibi oluyor ya. İçine atıyorsunuz, su katıyorsunuz ve o bir limon içeceğe dönüşüyor. Bizim limonatanın biraz daha böyle markalaştırılmış halini yapmışlar. Şu anda bakıyorum. Şu mesela ne kadar satılıyor? 10-11 Amerikan dolarına falan satılıyor şu. İlginç. Uncle Lemon. <laughs> İyi düşünmüşler. Arkadaşlar bu kadar boş mekan her zaman denk gelmez. <laughs> Vallahi billahi o kadar rahat çekiyorum ki kimsecikler yok. Şu andaki bölümü size kesinlikle anlatmak istiyorum. Çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Çin tıbbının burada kitabını yazmışlar. Çünkü şu köşe Çin tıbbıyla ilgili ürünlerin satıldığı yer. Ve şunu söyleyeceğim. Burada satılan çoğu şeyi ben bile bilmiyorum. Ben bile derken hani Tayvan'da yaşayan, <laughs> uzun sürede yaşayan bir insan olarak ben bile bilmiyorum. Hatta bazı Tayvanlılar bile gördükleri zaman ya şu ne diye düşünebilirler. Çünkü çok ilginç ürünler satılıyor. O yüzden burada tam olarak size neyin ne olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak şöyle anlatayım. Çin tıbbında çok fazla ot kullanılıyor. Ot ve kökler, bitkisel ilaçlar, bitkisel içecekler, gıdalar, takviyeler falan yapıyorlar. Biraz bizde şeye benziyor bu. Ne diyorlar ona? Aktar mı diyorlar veya otacı mı diyorlar? Öyle şeyleri vardı, isimleri vardı. Bu tarz bir köşe. Size biraz göstermeye çalışacağım. Hatta İngilizce'de olursa daha da rahat olur. Çünkü en azından İngilizcelerini söylerim. Siz de neyin ne olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Örneğin burada zencefil var. American Ginseng Tea diyor. Zencefil çayı. İlginç. Fiyatını hiç bilmiyorum. <laughs> Hani arkasına biraz bakacağım. Üzerine de Çince yazılar yazmışlar. Fiyatı burada varsa hemen söyleyeceğim size. Arkadaşlar fiyatını göremiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama şu şekilde satılıyor. Eğer üzerlerinde falan görürsem söyleyeceğim. Ah, gördüm gördüm arkadaşlar, gördüm. Fiyatını da gördüm. 800 NT yani 26-27 Amerikan dolarına satılıyor. Şurada zencefilli çay. Yine burada Smart Tea diyor. <laughs> İnanın ne olduğunu bilmiyorum. Akıllı çay demek. <laughs> Yine fiyat aynı. 800 NT, 25-26 Amerikan doları. Burada farklı farklı çaylar var. Hep böyle köklerden yapılmış çaylar. Bakın Night Night Tea diyor. Acaba bunu içtiğimiz zaman night night mi oluyoruz böyle? <laughs> Uyuyor muyuz? Fiyat yine aynı. 26 Amerikan doları. Ha, burada papatya çayı var. Bakın 11 Amerikan doları. Tayvan'ın papatya çayı. İlginç bir ortam. <laughs> Farklı bir köşe. Özellikle biz Türkler için ilginç. Hani yabancılar için çok ilginç. Çünkü biz Çin tıbbını kullanmıyoruz. Hani çok bilmiyoruz. Ben de buraya gelince böyle Çin tıbbına yakınlaştım. Biraz böyle onun hakkında bilgiler aldım. Eşim sever. Hani hastalandığı zaman gider bir Çin tıbbına, bir doktora gider. Oradan ilaçlar alır. Ama tabii bu aslında buradaki bölüm ilaçla alakası yok. Buradaki bölüm daha çok vücuda iyi gelmesini istedikleri çeşitli bitkilerin, meyvelerin veya otların, o kuru kuru orada dallar var. Onların sayesinde ürettikleri ürünler. Öyle anlatacağım size. Bakın şu amca her yerde bulunur. Bu tarz mekanlarda kesin görürsünüz. Sarı sarı böyle durur orada sünnet çocuğu gibi. Bağlamışlar onun kuşaklarını beline. O eşim bunu çok seviyor ya. Bunlar da yine böyle bir meyvelerin kabuğundan yapılan bir yiyecek. Başengo diyorlar buna. Başengo diyorlar. Kutusu da yaklaşık 6,5 Amerikan dolarına satılıyor. Acıdır ama biraz acıdır. Yakar yani hafif hafif. Çok böyle Türkler, biz Türkler pek fazla sevmeyiz. Yani bizim ağız tadımıza pek uygun değil. Yine burada ilginç bir Ürün var. Bu da evet Hongzao denilen yine Tayvan'da üretilen bir bitki diyelim. Bir meyve. Onun ürünü. Şöyle fiyat aynı şekilde 7 Amerikan dolarına yakın. Burada şey var. Cinnamon diyoruz ya biz. Ne diyorlar buna? Ah, tarçın, tarçın. Bakın bu tarçın. Acaba hangi ülkeden geliyor? Tayvan'dan gelmiyordur. Çünkü bu tarz şeyler Tayvan'da pek yok. Başka ülkeden gelmiştir. Tahminimce Hindistan olabilir. Bunun da fiyatı 10 Amerikan doları. Ben bu spontane videoyu yapıyorum ya. Tamamıyla hiç aklımda olmadan ortaya çıkardığım bir video. Vallahi yorumlarınızı çok bekliyorum. Hani bazen telefonla oluyorum. Hiç kamera falan da getirmedim yanımda. Bakın böyle çantam. Hani bup attım kendimi dışarıya. Eşimle falan o reyon işleriyle uğraşacağız diye. Hani çok merak ediyorum. Bu videoyu beğenecek misiniz? Yine burada bir köşe yapmışlar. Mesela tapınaklara falan gittiğiniz zaman böyle içerisinden bir tane çubuk çekersiniz. O çubuğun üzerine ne yazıyor? Oradaki yazan sayıya göre yine bir tane daha buradan o sayının olduğu kartı alırsınız ve okursunuz. O da sizin falınız anlamına geliyor. Bakıyorum şu anda burada. Herhalde ben 8 seçtim çünkü bunun üzerinde 8 yazıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? 8 yazıyor ve ben şu anda 8'i arayacağım burada. Bakalım nerede 8? 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Evet 8'i buldum arkadaşlar. 8'i seçtik ve 8 bu. Ne yazıyor? O yazı. Doğallıkla ilgili bir şeyler yazıyor. Ben de çok fazla anlamadım. Çünkü Çin yazısı inanın çok karmaşık. Bakın görüyor musunuz? Bunu ben anlamıyorum. Çünkü bu farklı bir şey. Yani bunu bu konularla ilgili daha fazla bilgisi olan kişiler anlayabilir. Yani herkesin anlayacağı şeyler yok. Ama burada söyledik şu, doğal şeyler tüketin. <laughs> Onu öneriyor bana. Evet. Diyor ki fabrikasyon ürünleri tüketmeyin. O tarz bir anlamı var. İlginç. Yerine koyalım. Uzakdoğu kültürü çok ilginç değil mi? Hele böyle bizler Türkiye'den geliyoruz. Bir görüyoruz bunları. Ya diyoruz bu ne? Hani mesela bir Tayvanlı'ya burayı anlatsam Tayvanlı diyecek yani bu her zaman bildiğimiz şey. Küçüklükten beri var. Ama bizler görünce böyle bu ne ya anneciğim babacığım yapıyoruz. Aha bakın şu bile benim için ilginç geliyor. Hani sizlere tanıtmak istiyorum. Tamam ben bunların bazılarını biliyorum, görüyorum ama böyle bu videoları çekerken bende şöyle bir şey oluşuyor. Ben çünkü rehberlik yaptım Alanya'da. İnsanlara bir şey anlatmak. Hani biliyorsam biliyorum diyorum, bilmiyorsam zaten söylüyorum bilmediğimi. Ama böyle o heyecan var ya, böyle tik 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 yaklaşıyorum falan oraya. Bakın diyorum arkadaşlar bu var, şu var. Çok hoş bir enerji oluyor. Ondan sonra siz de yorumlarınızla eşlik edince ben bayılıyorum bu içerik üretmeye. Bakayım başka arıyorum şu anda neler. Tamam bu kısım oldu herhalde. Bu kısım tamamdır ya. Fazla da burada çok fazla zaman harcamayalım. Mekan güzel. Zaten mekan ünlü arkadaşlar. Bakın since 1985 diyor ya. 1985 senesinde başlamışlar bunlar işte. Yani burada bunların bir tane dükkanı var. Demek ki o adamlar bu işte bayağı iyiler. Zaten bu dükkanlar hep burada çakılı.
Şu mesela hep buradadır. Bunlar belli olmaz. Bir ay buradadır, 2 ay buradadır işe göre. Bazen bir ay duruyorlar, para kazanıyorlar veya kazanamıyorlar, başka yere gidiyorlar. Mesela bizim dükkanımız, açtığımız reyon, bu seferki reyon bir gün duracak. Çünkü deneyeceğiz. Bir gün duracak, bakacağız. Hani kazanacağız mı, kazanmayacağız mı? Eğer olur işler güzel giderse başka bir zaman yine geliriz. O zaman 3 gün kalırız veya buralarda bir boş yer buluruz. Evet, daha fazla kalırız. Hani biraz da Tayvan'da şey diyorlar. Suyun sıcaklığını önce bir hisset. Önce bir bak bakalım o su soğuk mu sıcak mı? Ona göre giriyorlar suyun içine. Şimdi sen buraya bir anda parayı verirsin. Bir aylık anlaşma imzalarsın. İşleri iyi olmaz. Para kaybedersin. Yazık. O kadar ürün getiriyoruz. O yüzden önce bir o <laughs> Tayvanların dediği gibi suyun bir sıcaklığına bakalım. Ondan sonra kararımızı veririz. Bu arada size göstereyim mi kutularımızı? Çok güzel kutular yaptırdık. Bir sürü de para harcadık. Göstereceğim bakın. Bunu ilk defa bu videoda gösteriyorum. Arena Home'un kutularını görüyorsunuz. Geçen videolarda iki tane reyon videosu çekmiştim. Bugün fazla reyona odaklanmayacağım ama kutuyu sizlere paylaşmak istedim. Bu bizim firmamızın, hani kurmuş olduğumuz firmanın, yani markamızın, öyle diyeyim, markamızın hediye kutusu. Bakın çok güzel. Gül hazır. Havlularımız hazır. Zaten o hediyelik kutumuz var ya, o kutuyu açtıktan sonra içinde bir tane büyük gül suyu görecekler, bir tane küçük gül suyu görecekler, bir tane de havlu var bu şekilde ve biz bunu 65 Amerikan dolarına satıyoruz. Hani çok öyle aşırı pahalı değil. Buradaki yürüyen merdivenden geliyorsunuz. Burası 4. kat. Geldiniz değil mi? Sağ kafayı çeviriyorsunuz. Bu tarafa geçiyorsunuz. Ve bir daha sağa döndüğünüz zaman Türk ürünleri tam burada karşınıza çıkacak. İlk defa deneyeceğiz burayı. Bakalım işler nasıl olacak. O yüzden bir heyecan var. Uğraşıyoruz. <laughs> Bir sürü yatırım oluyor. Para harcıyoruz. İnşallah o da bize hayırlısıyla gelir sağlar. Gelir bile getirmese en azından reklama yardımcısı olur. O çok önemli. Hani bazen bu tarz işlerde çok fazla para kazanamıyorsunuz. Ama insanlara gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki benim burada yerim var. Gelin, markam budur, ismim budur. Bir şekilde reklam yapıyorsunuz. Yani o da çok önemli. Hani bugün almaz, yarın alır. Orada ben <laughs> yarın alır derken bir anda kendimi başka bir yere attım. Bereler falan var ama berelik bir durum kalmadı artık ya. Havalar da şu anda ısınmaya başladı. Ha, taşlar var, taşlar. Biraz taşları anlatayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şarjım bitiyor. <laughs> Video da bitecek, şarj da bitecek. Bakın böyle taşlar var. Bu taşların tanesini burada şöyle şöyle taşları satıyorlar. Mesela şu kalp şeklindeki taş yine hesaplıyorum, hep hesaplıyorum ya, 40 dolar falan. Şunlar mesela iki tanesi 30 dolar. Şu 40 dolar. O 1 gramı yaklaşık 1 dolara yakın. Hani 0.7 sent. Hep taşlar taşlar. Bakın şu küçücük taş 30 dolar.
Bir sürü taş. Taş kültürü Tayvan'da, Uzak Doğu'da çok meşhurdur. Burada da kediler için <laughs> yemek maması koyulacak kaplar var. Çok güzel ya. Tayvanlar çok seviyorlar ya kedi, köpek. Bayılırlar. Tam böyle Japon tarzı olmuş ki zaten bu Japonya'da çok ünlü bir tarihi eser. Japonya'ya uğrarsanız mutlaka bu tarihi eseri görmenizi tavsiye ederim. Çok güzeldir. Ayakkabılara denk geldim. Sizlere hemen anlatacağım. Şu ayakkabıların tanesini tam 100 Amerikan dolarına satıyorlar şunlar. Şunlar 100 Amerikan doları. Burada biraz daha bez olanlar var. Bunların da fiyatları en ucuz olanı arkadaşlar. Şurada yazıyor 70 Amerikan doları. Fiyatlar böyle. Çoraplar var. Çoraplar da 10 dolara satılıyor. 10 dolara çorap. Pahalı mı? Ucuz mu? Artık siz kendiniz karar verin. Şuradan geçerken kaktüsleri gördüm. Bir anda aklıma çim adam geldi. Biz küçükken yine kaçlı yıllar olacak. Yani 90'lı yıllar bile değildi hatta. Belki 10-11 yaşlarında işte 90, 80'lerin sonu 90'ların başı çim adam furyası çıkmıştı. Biliyor musunuz? Hani beni izleyenler çok küçük yaşta olan arkadaşlar diyecekler ki abi ne anlatıyorsun çim adam. Benim yaşımdakiler bileceklerdir. Ama şuradan geçerken kaktüsleri gördüm. Bir anda aklıma çim adam geldi. Biz küçükken yine kaçlı yıllar olacak. Yani 90'lı yıllar bile değildi hatta. Belki 10-11 yaşlarında işte 90, 80'lerin sonu 90'ların başı çim adam furyası çıkmıştı. Biliyor musunuz? Hani beni izleyenler çok küçük yaşta olan arkadaşlar diyecekler ki abi ne anlatıyorsun çim adam. Benim yaşımdakiler bileceklerdir. Ama nasıl bir çim adam çıktı ya. Her yer çim adamdı. İçimizden çim adam çıktı. O kadar reklam oldu ki. Herkes almaya başladı. Biz de almıştık. 2 tane 3 tane almıştık. Onlar böyle bir çuval gibi şeyin içerisine küçük bez gibi bir şeyin içerisine koyuyorlardı. Burnu falan var. Kafasına <laughs> işte artık tohum falan ekmişler neyse. Su döküyorsunuz. Oradan böyle saçlar çıkıyor. Hatta iyi bakarsanız saçlar böyle gür gür çıkıyordu. Çim adam furyası. O zaman o çim adamı Türkiye'ye getiren kimse alnından öpüyorum, iyi para kazandı. <laughs> Ama şu anda kimseye çim adam herhalde aklında bile yoktur. Şu anda ben de onu görünce aklıma geldi. Bir anda böyle geçmişe döndüm. Çim adam. Özledik seni be çim adam. Vallahi özledim çim adamı. Nasıl bir çim adam çıktı ya. Her yer çim adamdı. İçimizden çim adam çıktı. O kadar reklam oldu ki. Herkes almaya başladı. Biz de almıştık. 2 tane 3 tane almıştık. Onlar böyle bir çuval gibi şeyin içerisine küçük bez gibi bir şeyin içerisine koyuyorlardı. Burnu falan var. Kafasına <laughs> işte artık tohum falan ekmişler neyse. Su döküyorsunuz. Oradan böyle saçlar çıkıyor. Hatta iyi bakarsanız saçlar böyle gür gür çıkıyordu. Çim adam furyası. O zaman o çim adamı Türkiye'ye getiren kimse alnından öpüyorum, iyi para kazandı. <laughs> Ama şu anda kimseye çim adam herhalde aklında bile yoktur. Şu anda ben de onu görünce aklıma geldi. Bir anda böyle geçmişe döndüm. Çim adam. Özledik seni be çim adam. Vallahi özledim çim adamı.
Eşimle bir röportaj yapalım. Hemen mikrofonu uzatayım. Rene, 心情如何？
什么心情？
土耳其的影片现在在拍土耳其的影片，我要访问你，这是我的麦克风，bu benim mikrofonum. 来，欢迎，请说。
说什么？
是你的心情啊，现在的心情。
现在心情很想睡， <laughs> 已经很久没有这么晚还没睡觉了，来陪小孩睡觉。
<laughs> Yoruldu.
我心情呢已经有上次的经验了，所以这次心情很放轻松。
啊，你红了，很多土耳其人会认识你，有没有跟我的粉丝要说什么吗？
你现在粉丝有2万个吧？
对啊。
加油，突破200万，200万，200 万，200万，200万，200 万。
哈哈哈，200万2 milyon. Hadi bakalım. Ağzından bal akıyor be. Hatun, ağzından bal akıyor be hatun.
<laughs>
200万 2 milyon demek. 100万 1 milyon. 200万 2 milyon. 300万 3 milyon. Düşünsenize 2 milyon takipçi çok fazla ya. Hani böyle hayal gibi geliyor. Bir de arkadaşlardan bir tanesi yine beni abonelerden bir tanesi yazmış şöyle. Abi boş ver sayıları ya diyor. Tamam boş ver sayıları ama işte bu işlere girince ister istemez bu YouTube dünyasında o sayılara kapılıyorsun. Sonuçta düşünsenize çekiyorsun video, uğraşıyorsun, emek harcıyorsun. Sonra insanlar izlemiyor, üzülürsün. Ben de üzülürüm. Hani bazen Çince kanalımı daha yeni açtığım zamanlarda o zaman tabii ilk başlarda çok izlenmeleri iyiydi ama bazen böyle düşüyordu. Diyordum neden düştü acaba? Bir şey yanlış mı yaptım? Hani o insanı etkiliyor. Ama doğal olarak tabii ki bunu bizim hayatımızın merkezi yapmamamız lazım. Sonuçta bir şekilde hayatımız akıyor. YouTube'un dışında, sosyal medyanın dışında hayatımız akıyor. Onları etkilememesi lazım ama bunun da bize bir mutluluk getirmesi önemli. Bir de ben zaten kanalı falan açarken de hep böyle Mert işte onun sayesinde onun böyle abi yaparsın be abi olur mu abi zaten ben çekiyorum. İşim bu zaten benim sosyal medya, televizyon, show falan filan ama Türkçe kanala hiç böyle sürekli video atayım video atayım öyle bir şeyim yoktu. Bir de ben Tayvan'a geldiğim zaman 2006 senesinde zaten YouTube kanalım vardı benim. Ama içerisi falan çok karışıktı. Videolar atıyorum, sağdan video atıyorum, soldan video atıyorum. Karma karışık bir ortam vardı. O yüzden o kanalı daha sonra kapattım. Bu arada eşim var yanımda. Yine geldi bana bir şeyler söyleyecek herhalde. Ne söyleyeceğim canım? Söyle. Cinsu.
完成了，我要走了。
Tamam. Ha, bitmiş arkadaşlar. Bitmiş. Evet. <laughs> Ne anlattım be. Yine anlatıyorum ama heyecanlıyım. Heyecanlıyım arkadaşlar. Seviyorum ya. Bakın şu anda saatin kaç olduğunu söyleyecek miyim? Ben eşimin telefonuna geçtim. Çünkü benim şey bitti. Şarj bitti. Şimdi yerine. Saat 1'e geliyor arkadaşlar şu anda. Saat 1'e geliyor ve ben <laughs> bu enerjiyle sizlere video paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kapanış da böyle olsun. Sevdiğimiz işi yaparsak bu hangi iş olursa olsun. İsterseniz yerleri temizleyin, isterseniz garson olun, isterseniz hani dünyanın hangi işini yaparsanız hiç önemli değil. Sevdiğiniz işi yapın, mutlu oluyorsunuz. Bu kesinlikle yani sevdiğin iş eşittir mutluluk. Bazen paranın bile üzerinde. Tamam para kazanmak güzel. Hepimiz için para kazanmak güzel. Ne iş yaparsanız yapın para kazanmak güzel. Ama bazen para kazanıyorsun ama mutlu olmuyorsun. Böyle insanlar da var. Adam para kazanıyor, mutlu olmuyor.
Ben de şunu düşünüyorum. Abi dünyanın en basit işini de yapsam severek yapmak istiyorum. Bir de çok sevdiğim bir tane söz var. Atatürk'ün sözü var. Onu da analım, böyle kapatalım. Ülkesini en çok seven işini en iyi yapandır. O yüzden bugünkü videonun sonunda da böyle yapalım. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursanız olun. Lütfen sevdiğiniz işi yapın. Severek yapın ve mutlu olun. Bu çok önemli. O yüzden bu YouTube, bakın yüzümden de görüyorsunuz. Çok severek yapıyorum. Çok severek yapıyorum. Zaten yapıyordum. Hani sonuçta şovlar mollar yapıyordum. Şimdi Türkçe'ye biraz tabii kaydık. Çok da güzel oldu. Belki tekrar olacak. Belki bazı arkadaşlar yeter be abi amma söyledim be abi diyecekler. Desinler, canları sağ olsun. İnanılmaz mutlu yapıyorum ve benimle birlikte bu videoları izleyen arkadaşlar mutlu oluyorlarsa, nerede olursanız olun mutlu oluyorsanız eğer, ben görevimi yapmış sayıyorum kendimi. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olun. Bazen görüyorum arkadaşlar izliyorlar gidiyorlar. Hani abone olmayan kişiler de var. Geçerken uğruyor. İşte o geçerken uğrayan arkadaşlardan da ricam, abone olursanız çok sevinirim. Dünyamıza gelirseniz çok sevinirim. Bir Türk'ün uzak doğudaki mücadelesini görüyorsunuz. Böyle böyle standlarla insanlara ulaşmaya çalışıyorum ki bu benim yan işim. Bu benim yan işim. Yani bu bizim ek bir işimiz, ticaret. Ama benim ana işim zaten söyledim. Bilmeyen arkadaşlar için ben bir şovmenim. İnsanları eğlendiriyorum. Reklamlarda oynuyorum. Şovlar yapıyorum. Sosyal medya olsun, televizyon olsun. Benim ana işim o. Bu da bizim Türk ürünlerini tanıttığımız diğer bir işimiz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kendinize çok iyi bakın. Böyle önünüzde bir saygıyla şöyle bir eğileyim. Sizleri selamlayayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Allah'a emanet olun sevgiyle.